Bu ellerin her biri yıllar boyunca işinin hep en iyisini, en beceriklisini, en zorlusunu yapmış çalışanlarımıza ait. Her biri eşsiz tecrübesiyle ekonomimize, üretimimize katkı sağlamış eller. Bu yıl her yıl gelen 1 Mayıs'tan farklı olarak ofislerinden, tezgahlarından, dükkanlarından, atölyelerinden uzakta gelecek başka bir elden haber bekliyorlar. Sağlık çalışanlarımızın minnettar olduğumuz ellerinden. Başta fedakar sağlık çalışanlarımızın ve tüm emekçi ellerin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı kutlu olsun. Elinize sağlık.